Tarihin tozlu sayfaları arasında kimi zaman öyle olaylar vardır ki hem dönemin ruhunu yansıtır hem de bugün bile bu nasıl olur dedirtir. İşte bu videoda tam da böyle bir hadiseyi konuşacağız. Kaynağımız Osmanlı tarihçiliğinin en renkli kalemlerinden Peçevi. Kendisi olayı Hasanzade tarihinden aktarıyor. Peçevi bu başlığa şöyle bir isim vermiş, şaşılacak işlerden. Şaşırmaya hazır olun çünkü sıradan bir padişah toplantısından çok daha fazlası yaşanıyor. Osmanlı tahtında henüz genç yaşta çıkmış bir padişah Sultan birinci. Ahmet. Hem içeride hem dışarıda türlü sorunlarla karşılaşır. İran cephesi kızışmakta. Ordu aylardır Üsküdar'da beklemekte. Saray içi hizipler ise farklı fikirler etrafında kümelenmektedir. Ve işte böyle bir ortamda sarayda yüksek düzeyde bir toplantı yapılır. Padişah, Şeyhülislam, kazaskerler, vezirler, hoca efendiler hepsi bir araya gelir. Padişahın ağzından çıkan ilk söz şudur. Sultan Ahmet, zaman gelmiştir. İran'a sefere çıkılmalı mı, çıkılmamalı mı? Salondaki hava bir anda değişir. Sessizlik hakim olur. Çünkü ordu bir aydır Üsküdar'da beklemektedir. Herkesin gözü Şeyhülislam Sunullah Efendi'dedir. Sunullah Efendi, sultanım, orduyu daha fazla bekletmek devlete zarar verir. Askeri geri çevirmek Osmanlı'nın heybetine gölge düşürür. Unutmayalım, rahmetli Sultan Süleyman sefer için ne gerekiyorsa yapmıştı. Sunullah Efendi'nin ağzından Kanuni Sultan Süleyman isminin çıkması padişahı rahatsız eder. Sanki ona ders veriliyormuş gibidir. O zamanın şartları öyleymiş. Bu zamanın şartları böyle. Her vakit kendi vaktiyle ölçülür. Konu dönüp dolaşıp maliyeye gelir. Sefere çıkmak için para gerekir. Ama hazine boş. Sunullah Efendi, hiç olmazsa sefere hazırlık için hazineden bir miktar yardım yapılamaz mı? Sultan Ahmet, hazinede para yok. Nereden verelim? Sunullah Efendi, Mısır hazinesi devreye sokulamaz mı? Sultan Ahmet, o bizim şahsi harçlığımızdır. Ona dokunulmaz. Gerilim büyür. Sunullah Efendi kolay pes edecek biri değildir. Bir misal verir. Merhum atanız Sultan Süleyman Zigetvar seferine çıkarken saraydaki tüm altın ve gümüşleri darphaneye gönderip para kestirmişti. Çünkü düşmandan öç almak din ve devletin namusudur. Bu söz padişahın sabrını taşırır. Sultan Ahmet, sen hala anlamadın. Zaman zamana benzemez. O vakti bu zamana niye örnek gösterirsin? Toplantı orada sona erer ama mesele kapanmaz. Sunullah Efendi bu sözleriyle padişahı küçük düşürdüğü düşüncesiyle görevden alınır. Fakat söylentilere göre mesele sadece bu değildir. Sunullah Efendi Derviş Paşa'yı sefere göndermek istemektedir. Bu istek bazı çevrelerde rahatsızlık yaratır ve sonuç Şeyhülislamlık makamından azledilir. Yerine Ebu'l Neyam ikinci kez getirilir. Tarihçi Hammer, Bu olayın arka planını anlatırken bir başka şaşırtıcı ifadeye yer verir. Ulemadan biri, benim sultanım sen bir afıtabı alem tapsın. Yerinde otur ve çevreyi aydınlat. Cihana zulmet düşmesin. Adeta bir dal kavukluk örneği. Yoksa bir alay mı? Karar izleyicinin. Peki sefere kim gönderilir? İran cephesine serasker olarak tayin edilen kişi Deli Ferhat Paşa'dır. Deli lakabı şaka değil. Ferhat Paşa sert mizacıyla tanınır. Askerle arasını bozması uzun sürmez. Hiddetli, aceleci ve dediğim dedik bir kumandandır. Askerle geçinemez, ordu içinde huzursuzluk baş gösterir. Devletin bir yandan sefere, bir yandan iç barışa ihtiyacı varken sarayda akıl yerine öfke hüküm sürmektedir. İşte böyle bir tartışma, bir görevden alma ve arka planda tarih boyunca hiç değişmeyen bir soru. Zaman zamana uyar mı? Padişah mı haklıydı, Şeyhülislam mı? Sarayda dal kavukluk mu galip geldi yoksa devletin bekası mı? Bu kararı size bırakıyoruz. Tarih şaşılacak işlerle doludur. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.